Sahaya takviye yapmak isteyen Beşiktaş, Napoli'nin yirmi beş yaşındaki İsveçli oyuncusu Jens Cajuste'yi renklerine bağlamaya hazırlanıyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Beşiktaş ve Napoli, Jens Cajuste'nin şarta bağlı satın alma ile kiralık transferi için anlaşmaya vardı. Habere göre, Cajuste'nin oynayacağı maç sayısına göre bu opsiyon devreye girecek. Beşiktaş şartların gerçekleşmesi halinde Napoli'ye altı buçuk milyon euro bonservis ödeyecek. Napoli'nin geçen sezon Ipswich'e kiraladığı Cajuste, Premier Lig ekibiyle otuz üç maça çıktı. Defansif orta saha oyuncusu takımına bir gol ve bir asist katkısı yaptı. Beşiktaş Napoli ile satın alma opsiyonuyla bir yıl kiralık olarak anlaşma sağladı. Jens Cajuste ile bir artı üç yıllık anlaşma sağlayan Beşiktaş, on beş maç oynaması durumunda yirmi beş yaşındaki futbolcunun bonservisini otomatik şekilde alacak. Jens Cajuste, defansif orta saha oynuyor ve İsveç vatandaşı. yirmi beş yaşındaki futbolcu İsveç milli takımının formasını yirmi beş maçta giydi.